Merhabalar, ben Veysel Aydın. BİENZİ Paris Mekanik Sistemlerinin kurucusuyum. Bölgeye iki bin on sekizden beri kurmuş olduğumuz sistem üzerinden hizmet vermekteyiz. Yaptığımız ürünler zebra, store, dikey, dikey P V C, ahşap ve motorlu perde üzerine kurulmaktadır. Kendi geliştirdiğimiz çabalarla yapmış olduğumuz yeni konseptimiz BİENZİ Paris Mekanik Sistemleri kataloglarımız içerisinde yaklaşık yüz yirmi tane zebra, store ve çiftli sistem modelleri bulunmaktadır. Ürünlerimizin içerisinde genç odası, kız odası, çocuk, yetişkin, büro ve iş yerlerinizde kullanabileceğiniz motorlu veya manuel aksamlı perdeler ve perde çeşitleri bulunmaktadır. iki bin yirmi bir yılında yapmış olduğumuz yeni sezon kataloğumuz Chester, Avantgarde ve her türlü çocuk ve yetişkin odalarına uygun olarak sizlere sunulacaktır. BİENZİ Paris kataloglarını gidebileceğiniz farklı, e, perde mağazalarında da inceleyebilirsiniz.
Üretim tesisimiz şimdilik iki yüz metrekare alan üzerine kurulmaktadır. Burada tüm tüketicilerimizin istekleri ve talepleri doğrultusunda hizmet vermeye devam ediyoruz. BİENZİ Paris Mekanik Perde Sistemleri hayatınıza konfor katmaya devam ediyor.